Bunu izleyelim mi?
Annemin bütün şarkıları güzeldir. <laughs> Evet.
Aa, <laughs> Oğuzcan iki verdi.
Bence şimdiden bakışmaya başlayın orada.
Öne, öne attım kendimi ki görmeyeyim diye.
Şu an ay, şarkıların hepsi güzeldir dedi Seda Sayan. Sen de dedin ki iki verdi bazı şarkıları.
Ya,
Beğenmiyor musun?
<laughs>
ben, <laughs> ya benim yani şimdi hepsini beğeniyorum dersem yalan olur burada.
Beğenmiyor musun?
üç dört tane ben çok beğendiğim şarkısı var hani.
Altıda iki mi beğeniyorsun yani? <laughs> Şu an annenin yaşadığı şoku inanamazsın.
Ya benim üç, üç,
Ah, ah geceleri beğeniyorsun.
Kendimizi görene kadar izlemeyeceğim ya. Zaten bunun kapağında benim fotoğrafım vardı. O yüzden açtım. Hoşuma gitti. Sizin de hoşunuza gitmeyecekse beni görmek kapatabilirim.
Yayını onlar kapatsın ama.
Niye bana yani böyle içten pazarlıklı bir insan gibi kendini görene kadar kapatmıyorsun falan muhabbeti yaptın? Muhammed kalbimi kırdın ha. Muhammed caz yapma.
<chuckles> Fiyatları biliyorsun.
Yalarım ha.
üç tane çok sevdiğim şarkı var.
Bir Sezen'in bu son şarkısı.
Ah, Ah Geceler, Git Git Yoluna.
Ne?
Ee, bir de bu e, yeni şarkısı Sezen Sezen ablanın e, verdiği şarkı. Onu da çok çok seviyorum.
Onu da burada söyleyeceksiniz değil mi? Bir
Okuyacağım.
Onu da çok seviyorum.
söyleriz yani.
İvi.
Beş yıl sonra da YouTube videosu çekiyor oluruz.
Ramiz.
Evet Ali Biçim kesin çekiyoruz dedi ve sen gerçekten bu geçicisin buralarda.
Altı. Bizim ömrümüz üç ay. Ya bizim demeyeyim, o tek başına başka bir partner bulacak kendine büyük ihtimalle. İşte Çorumlu Amir olur. Ne bileyim. Birini bulur yani o. Halleder.
Sen ama kopacaksın bu işlerden.
Ben tası tarağı toplayıp <laughs> Fatih Aksoy <laughs> bizi izliyorsan beni satın al. Bizi oynat.
Fatih Aksoy şunu izle, sana bin lira yollayacak, o da cep bank. O yüzden çok fazla şey üsteleme.
Ne yapıyor o?
Sen bırakacaksın ve
Ya bırakacağım değil de bana öyle geliyor. Ya biz bir güme gidecekmişiz gibime geliyor.
Niye böyle kötü düşünüyorsun sürekli ya?
Bağırma, adamla bir şey konuşuyorum.
bir şey
Niye ya? Adamın çizdiği imaj eser sürekli böyle. O videoya gitmesek mi? Bunu yapmasak mı? Kendi çapında böyle bir garip bir imaj oluşturuyor. Bırakacaksan
Bir de ağla abi. Sonra Survivor'da adam balık yiyor. Yeteneksizsiniz Yunus şakası yaptı.
Of.
Efendi gibi şimdi bırakacaksın YouTube'u. Yer mi? Bırak, şimdi bırak.
Abi adam burada, sen nereye bakıyorsun?
Yemez falan diyor.
Ya bu
Ya bak ne kadar özlemiş televizyonu.
Kur'an çarpsın, ben daha arkada zannettim.
Televizyonu ne,
Ali abi delirdi yine.
ne kadar özlemişsin.
Daha arkada zannettim.
<laughs> Televizyon.
Ya Eser sen söylesene ya gerçekten.
Ama seninki gerçekten böyle böylelik yani.
Ya işte ben hani bir
Ya bir sal kendini oğlum artık, adam salmış, salsana adamla birlikte.
Özcan Deniz'den telefon bekliyorum.
Ya o...
Berkcan Efe kadın olsaydı onunla evlenirdim.
Evet.
Burnu çok çirkin.
Bir mi verdi?
Bir verdi.
Sana yazıklar olsun.
Sen ne dedin? Sen ne dedin?
Üç verdim ya. <laughs> Hani dedim ortalama.
Üçte, üç hadi giderim var birazcık.
<laughs> Üç. Bir şey söyleyeyim mi? Üç vereceğine bir verseydin ya.
Üç çok tehlikeli bir rakam.
Üç.
Görüyorsunuz değil mi şekilci orospuyu? Direkt neye göre yargılıyor? Orada kardeşinin karakterini düşüneceksin. Kardeşinin karakterini. Yazıklar olsun sana.
Karaktere dönünce sen puan düşürdün ama.
İşte orada intikamımı aldım.
Üç bayağı oluru var. Bayağı bize göz koymuşsun sen. Alıcı gözüyle mi bak?
Çocuklarımız yurt dışında yaşamak isterse karışabiliriz.
Tabii yani bu. Nereye yaşıyorlar?
<laughs>
Ha biz yanında mıyız?
Hayır, karışa, onun kararına karışabiliriz. Kararına karışır mısınız?
Onlar yaşamak istedi.
Karışır mısınız? Kararına ne kadar karışırsınız?
Biz siz.
Biz siz.
İstedikleri gibi kendi diyor ki ben ana diyor ana. Ben
Soruya bak. Bizsiz.
diyor yurt dışına gidirem ana diyor böyle.
Ya.
Bir de şivelenmiş çocuk ne olmuşsa. <laughs> sen sen buna çok karışır mısın?
<laughs>
Ne kadar karışırsın?
E, herhalde. Sen ne, ne yaptın?
Hayır, ben karaktere yönelik vermedim. Bir sonrakinde bir daha oyluyoruz zaten karaktere göre. Orayı koymamış.
Onda da bir var.
O dört karışır, sen altı karışırsın.
Yani saygı duyarım yani.
Ne demek ben hayır.
Oba!
Ben siz.
Nedenini dinlerim.
Ne demek?
Mantıklıysa.
Sen de mi gidecek yurt
Hayır.
Ahmet boş ban yapma ya. Valla. Aç adamın banını. Adam deminki şakalaşmaya nazaran bir şey yazdı.
dışına?
Hayır her şeye yok.
Yani sen diyordun
E ne yapacaksın? Çocuğu bırakmayacak mı?
Hayır tabii ben de gideceğim ya.
orada yaşasın, olabilir, hayat kurabilir.
Ben de peşini bırakmayacağım onları.
Nasıl ya?
İkizler farklı ülkeye giderlerse ne yapacağız abi?
Ay çocuk...
Hayır.
<laughs> Hayır, üniversiteyi kazan. Dedi ki ben üniversite yurt dışında okuyacağım.
Evet. Tamam.
Sen de mi gideceksin?
Say- ben de gideceğim.
O da okuyacak. Bir daha okuyacak.
Saygı duyuyorum, ben de gideceğim.
Gerçekten.
Bir dakika bekleyin, bir ayran koyup geliyorum.
Afiyet olsun. Paşa sulu.
Ha? Ayran mı bitti? Evet.
<laughs> Kalbi kırıldı.
Büyük hayal kırıklığına uğradı.
Harbiden kalbi kırıldı ya.
Bir şey diyeceğim, su da bitmiş, farkında mısın?
<laughs>
Sen söylesene, ben yayındayım ya. Olur mu?
Hashtag bana bir.
Rica etmek manasında söyledim. Olur mu? Olur mu?
<laughs> Olur diyene kadar bırakmadı peşini resmen ya.
Teşekkür ederim.
<laughs> Duruşa baksana be.
Ha? Teşekkür ederim hayatım.
Bu işten de yırttık. Bu vesileyle.
İkizlerden biri dedi ki ben güneye gidiyorum, ben de yurt dışına.
Gider gider tabii tabii.
He?
Kariyer yapacaksa, aklı başında bir kız olmuşsa onu iyi
Ne? Gerek yok ya. Başka zaman şey yaparız onu.
Ne demek abi o?
Ana sen şey bir annesin ha. Bırakmayacağım peşini gibi.
Bırakmayacağım.
E, yurt dışına bırakmayacağım. <laughs> Çok güzel. Başka bir alanda iyi bir teklif gelirse YouTube'a ara verebilirim.
Bu verir.
Ve tam... <laughs> Enteresan gerçekten.
Gar olsaydı iki ayran kap gel lan.
Doğru bu arada, onda on tespit.
Ya sen YouTube'dan hoşlanmıyorsun bence.
Bugün biri beni satın alsın.
Ömür boyu çalışmamak mı istiyorsun?
Oğlum ne istiyorsun?
Yo.
Adam gibi söylesene.
Ben de ne istediğimi bilmiyorum ama para istiyorum ya. Paranın rahatlığı çok hoş. Hiç harcamasan da para olduğunu bildiğinde yürüyüşün falan değişiyor ya.
Ha.
Seviyorum yani o durumu.
Kusura bakma kardeşim, çalışmadan gelen paranın içine tüküreyim. Öyle para kazanmak istiyorsan da
Çalışmayalım demiyorum. Allah'ın belası. Dizide oynuyorum diyorum. Dizide oynasam altı gün sette karton bardaktan çay içeceğim.
ben sana, ben sana diyorum dizide oynasan üçüncü hafta dördüncü hafta gelecek setten biri diyecek ki dedikodu olarak ya baba işte dizi kalkıyor mu yayından falan, tak bir psikolojik baskı, beşinci bölümde kalkacak dizi, içeriden paranı da alamayacaksın.
Çalışmamak mı bu?
Bu hayata sürüklenmek istiyorsan defol git.
İşte. Burada
Çocukken yaşadığım her şey gözlerimin önünden film şeridi gibi geçti. Özcan Denizler, türküler, şarkı.
Arıyor mu baba seni Özcan Deniz?
<laughs> Özcan abi beni niye aramıyorsun?
Arıyor mu Özcan Deniz? Aramıyor.
Milletin ağzına laf veriyorsun. Baba beni niye aramıyorsun?
Ezgi Mola arıyor mu seni? Aramıyor. Arayacak mı?
Üçte miyiz yine?
Arayacaklar.
eşim arkadaşıyla tek başına eğlenmeye çıkabilir.
Bir dakika ama. Arkadaş derken nasıl? Kim arkadaş?
Erkek arkadaşıyla. O erkek arkadaşlarıyla, sen de kız arkadaşlarınla.
Ne verdi?
Oley.
Bir yaptı değil mi?
Biraz, evet biraz soruyu çarpıttım ama
Evet, soruyu çarptı. Ben bir
Soruyu
sen bir,
yaptım.
çarpıttı aşkım, kusura
Ay
sen bir.
bakma.
ben altı yaptım, sen?
Ben bir yaptım.
Berkcan Efe hoşlandığım kıza sinir olursa kızdan soğurum. O mu?
Ya yine ayrı fikirlerde olduğunuz. Bir verdi Berkcan. Ben hayatta soğumam, umurumda da olmaz dedi. Sen de dört verdin. Çok ciddi alırım ama bir yerden sonra da takmayabilirim <laughs> dedin yani. Evet buyur.
Şöyle Berkcan'ın niye bir verdiğini...
Vallahi eski sevgili tercihleri kötü olanlar önden konuşsun.
<laughs> Evet buyur abi. Hiç oldu mu böyle Berkcan'ın sevmediği bir kız ve seni?
<laughs> Hepsi.
Tabii ki. Tabii ki oldu.
Etkiledi mi Berkcan seni? Ayrıldın mı Berkcan yüzünden?
Şöyle yani bütün arkadaşlarım
Konu orada ciddi olduğu için yüz ifadesi nasıl ciddi biliyor musun? <laughs> Yani durum şöyle. Şimdi kızlar...
Tabii ki gerçek dostum oğlum. Gerçek dost hareketidir bu yani.
Anlat abi buyur.
Ya
Kimseyi zan altında bırakmamaya mı <laughs> çalışıyorsun?
biraz evet öyle bir gerginliği var.
Bence.
Bütün arkadaşlarımın fikirleri benim için hayatımdaki böyle bir durumda çok önemli. Çünkü biz hem çok yakın arkadaşlarızla çok fazla vakit geçiriyoruz. Hem de yaptığımız iş de ortak. O yüzden hani artık o kadar fazla hayatımız ortak ki hayatımızda sevilmeyen birine hiçbir zaman yer olmuyor.
Hmm.
O yüzden Berkcan'ın Ne kadar güzel konuşmuşum ya.
Helal be.
benim kız arkadaşımla ilgili böyle kötü bir fikirde olması beni açıkçası net bir şekilde etkiler.
Krep.
Etkiler. Peki onun umrunda olmaması seni bozdu mu şu an?
Bence onun umurunda olmaması geçmişte yaşadığımız şeylerden dolayı bana tepki olarak bir verdiğini düşünüyorum. Yoksa Ozar net altı ben söyleyeyim. Tabii.
Öyle mi diyorsun?
Bir şey diyeceğim. Alakasız.
Ne demek?
Peki.
Eski olay ne mesela?
Ya gerçi ben evet beni darladılar, ayrıldım.
Şu an kız arkadaşın var mı?
Benim bayağıdır yok. <laughs> Uzaklara daldım, çok düşündüm. Bayağıdır yok benim.
Senin?
Benim de yok.
<laughs> Yeni
O nasıl yok ya? Yani benim benim de yok.
Ya yakın zamanda sona eren bir ilişkim oldu da evet.
<laughs> Ay ha tamam o zaman.
O on gün civarı falan.
Peki ayrılma nedeni Berkcan etkiledi mi seni?
Hayır canım. Artık var değil bu arada. Yani o yakın zamanda dediğim kişi zaten aynı kişi arkadaşlar. Tabii öyle zaten. Tabii oğlum biz o kadar şey miyiz?
Adam
Ayık.
Zıp zıp mıyız?
aşık be.
O kadar.
Alakası yok mu?
Hayır.
Tamam. Annem beni kız arkadaşlarımdan kıskanır.
O ne, ne koyacağım?
Bir.
Benimki hiç kıskanmaz mesela bu arada.
Hiçse bir. <laughs> Ve en büyük fark çıktı. Oğulcan deli gibi kıskanır dedi. Altı verdi. <laughs> Şu an olmayan deli.
Olcan.
Bu konudaki fikir ayrılığınızda çok şaşırdım gerçekten.
Gerçekten mi?
Ee,
Kıskanır mısınız?
Hiç kıskanmam.
yok yok hiç kıskanmaz. Bunu biraz ben böyle o kızsın da yaptım.
Hiç kıs.
Hiç hiç kıskanmaz.
Öyle mi? Hiç.
Hiç.
Sanki kıskanmıştı, şu an bakışla değişti gibi.
Hayatta kıskanmam.
Ben de biraz hızlı çevirdim ama yok yok kıskanmaz.
Biraz hızlıca.
O ben
Hiç şey olmadı mı ya? Mesela bir kız arkadaşına ya Bu sana uygun değil ya da...
Ay dünyada yapmam.
Ama bu sana çok uygun çok diyorsunuz her yerde.
Ay ben kimi görsem ay ne kadar iyi kız evlensene diyorum.
Gökhan abi oğlu Oğulcan. Sinan Engin'le Seda Sayan'ın oğlu. Sinan abimizle ee, oğulları.
Ee,
Anne arkadaşımın sevgilisi diyor bazen. O dereceyim yani düşün.
Eşim giyim kuşamıma karışabilir.
Ne yaptı o?
Sonunda, sonunda evet.
Aşkım ne yaptın?
Evet.
Ben iki verdim.
Bir mi yaptın? İki mi?
İki.
Ama karışmaz ki zaten.
Sen hiç giymene kuşamına karışmaz mısın abi?
Fikir verir sadece.
Hayır zaten karışma şöyle yani.
<laughs> Hemen bir şey söyle.
Karışma. Hayır zaten karışacak gibi bir giyim tarzı yok da.
Olsa?
Ama insan karışabilir der aşkım ya.
He?
Ama sen karışmıyorsun ki.
Olsun insan.
Farklı olsun dedim aşkım.
İki mi yaptın?
İki yaptım.
Neyse.
Hayır mesela hiç mesela hiç şöyle, o altı yaptı.
O kaç yaptı?
Sen ona karışır mısın?
Ben de karışmam. Ben sadece fikir veririm. Yani
Hayır karışma değil, karışabilir olarak yani.
Karışabilir. Ama peki sen ona hiç böyle mesela dese ki şunu giyme falan filan. Yani ona sinirlenir misin?
Birbirimize sormuyor muyuz?
ya gıcık olurum tabii de bir ufaktan.
Bak işte gıcık olurum diyor. Sen gıcık, evet.
Hayır ama demez zaten.
O gıcık olurum demek zaten iki.
Şimdi pan...
Hayır ama bir şey...
Aranızda husumet olsun istiyorum ben, evet. O zaten iki demesi o.
Ama zaten demiyor işte Alişan böyle.
Hiç demedi mi? Aşk.
Demedi çünkü ben de öyle bir hani çok aşırı frapan ya da böyle onun sevmeyeceği şeyler giyen biri değilim. Öyle miyim aşkım?
Hiç olmadı mı?
Hayır mesela <laughs> ben de ikide kalkıyorum.
Bir tatmin ol.
Paravan açılsın istiyorsun.
Hayır mesela hani ne bileyim bir şey, bir şey küçülmüştür, hani çok dar olmuştur, şey olmuştur.
Ha bazen şey küçülmüştür dedi ya ondan sonra.
Hani fikrimi sormak olarak.
Küçülmüştür ne ya?
Hayır hayır.
Kilo mu almıştır diyorsun?
E bir şey diyeceğim, doğum sırasında kilo aldı tabii ki, anladın mı?
Ha, ha, tamam orada yine yırttın tamam. O yoksa...
Yani o yüzden.
Şu an yine çok kıvırdı şu an da.
O yüzden yani yoksa zaten bunu önceki röportajlarda da söylemiştim.
Güzel.
Öyle karışabileceğim bir hayat tarzı ya da karışabileceğim bir giyim tarzı yok yani.